Merhaba arkadaşlar, Fenlab Akademi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Aralık ayı LGS örnek sorularını çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz, bir grup öğrencinin yaptığı aşağıdaki etkinlikte, etkinlik şu şekilde. Birinci durumda kağıt buruşturularak şişenin ağzından daha küçük hale getirilir. Kağıttan yapılan top yan yatırılan şişenin ağzına yerleştirilir. Şişenin içine girmesi için kağıt topa üflenir. Etkinliğin sonunda öğrencilerden hiçbiri kağıt topun şişenin içine girmesini sağlayamamıştır. Hatta çok hızlı üflediğinde topun dışarı doğru hareket ettiği gözlenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi kağıt topun şişenin içine girmeme sebebini açıklamaktadır? Bakın burada iki durum söz konusudur. Kağıt topun şişenin içine girmemesinin nedeni iki duruma bağlıdır. Birinci durum, şu şişenin içindeki iç basınç dış basınca eşittir, yani açık hava basıncına, ya da içteki basınç dıştaki basınçtan büyüktür. Bu iki duruma bağlıdır. Bunlara bakalım seçeneklerin hangisinde var. Kağıdın ağırlığından dolayı şişenin ağzına uyguladığı basıncın az olması. Hayır, ağırlıkla alakası yok. A seçeneği gitti. Kağıdın gereğinden fazla sıkıştırılarak yüzey alanının küçültülmesi. Hayır, aslında daha rahat girmesi gerekir değil mi? Bu şekilde. Üflerken oluşturulan basıncın açık hava basıncından çok büyük olması. Üflerken açık hava basıncın oluşturulan basıncın açık hava basıncından çok olması demek dışın içten büyük olması demek. Dış içten büyük olduğu zaman hareket dışarıdan içe doğru olur ve kağıt şişenin içine girer. Oysa ki kağıt içeriye girmemiştir. Bu da gitti. Şişenin içindeki gaz basıncının açık hava basıncına eşit olmasıdır. Evet, eşit olduğu için dengelenmiş, yani içeriye doğru girememiştir üflendiğinde. Doğru seçenek D seçeneği oluyor. İkinci soruya baktığımız zaman özdeş tuğlalarla çevreleri eşit olan görseldeki havuzlar yapılmıştır. Bakın çevreleri eşit ve tuğlalar özdeş. Yani tuğlaların ebatları aynıdır. Bu havuz duvarlarının yere yaptığı basınçların, yani katı basınçlarını bulacağız değil mi? Sıralanabilmesi için niceliklerinden hangilerinin bilinmesi yeterlidir? Havuzların yükseklikleri. Evet, yükseklikleri lazım. Neden? Ne kadar yüksekse yüzey alanı da aynıysa ağırlık o kadar fazla ve basınç da o kadar fazladır deriz ve sıralamayı yapabiliriz. Kullanılan tuğlaların ebatları, hayır, ebatlar aynı, tuğlalar özdeş. Kullanılan tuğlaların ağırlıkları özdeş tuğlalar olduğu için ağırlıklar da aynı olacaktır. Doğru seçenek A seçeneği olacak. Üçüncü soruya baktığımızda kapalı bir kutudaki sıvının boşaltılması için yapılan deneyler ve bunların sonuçları aşağıda verilmiştir. Verilen deneylerden hangilerinde sıvıların basıncı iletme özelliği gözlenmektedir? Şimdi birinciye baktığımızda birinci duruma K noktasında delik açılıyor, sıvı akışı gözlenmiyor. Sıvı akışı gözlenmiyorsa sıvıların basıncı iletme özelliği gözlenemez. Gitti.
K noktasından delik açılıyor ve kutu sıkıştırılıyor. Sıvı akışı gözleniyor. Sıvı akışı gözleniyorsa sıvıların basıncı iletme özelliği gözlenebiliyor. Bunu aldık. K ve L noktalarından delik açılıyor. Sıvı akışı gözleniyor. Sıvı akışı varsa yine sıvıların basıncı iletme özelliğinden bahsedebilirim. Doğru seçenek 2 ve 3 D seçeneği olacak. Dördüncü sorumuza bakalım. Soruyu birazcık şu şekilde küçültelim. Evet, süper. Hazırlanan bir deney düzeneğine sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Bakın birinci durum, ikinci durum ve üçüncü durum. Yapılan işlemler sonucunda K, L ve M noktalarındaki sıvı basınçlarını göstermek için aşağıdaki grafikler çiziliyor. Buna göre çizilen grafiklerden hangileri K, L, M noktalarındaki sıvı basınçlarını doğru ifade etmektedir ve parantez içinde şöyle bir uyarıda bulunulmuş. Suyun yoğunluğu yağın yoğunluğundan büyüktür denilmiş. Bakın önce şu şekilde seçeneklere bakmadan bir grafikler hangi durumlara aittir veya hangi K, L, M noktalarından hangileri aittir bir onu bir tespit edelim. Birinci duruma baktığımızda önce bir K verilmiş bize, K, L, M diye gitmiş. Önce bir K noktasına bakalım. Birinci durumda K noktasına baktığımız zaman sıvı basınçlarında yüzeye doğru alınır yükseklikler. K noktası ikinci durumda baktığımızda yine yüzeye doğru bakacağız. Değişen bir durum var mı? Hayır. K noktasının üstündeki sıvılar ve yükseklikleri her iki durumda aynıdır. O zaman 1 ve ikinci durumda basınçlar eşit olacak. Bakıyoruz, evet eşit. Peki üçüncü duruma baktığımız zaman yağın yerine su eklenmiş. H kadar su ve biliyoruz ki suyun yoğunluğu yağın yoğunluğundan tabii ki büyüktür. O halde bakın K'nın basıncı artar. Neden? Yoğunluğu daha büyük olan bir sıvı geldiği için. Artmış mı? Evet. Peki ben buna K diyebilir miyim? Diyebilirim. K'ya ait olan bir grafik. Peki L'ye bir bakalım. L noktasının birinci durumda H kadar yağ var. Yani basıncı P ise ikinci durumda yine aynı şekilde P olur. Üçüncü durumda P'den büyük olur. Neden? Çünkü yoğunluğu büyük olan bir sıvı gelmiştir yağ yerine. O zaman sabit kalacak 1 ve 2'de L nerede? Üçüncü durumda artacaktır. Bakıyorum. Evet, dördüncü grafik buna uygundur. Buna ne diyeceğiz? K'yı bulduk. Ne oluyor? Evet, M'ye bakalım. M'ye baktığımızda birinci durumda herhangi bir sıvı yok. O zaman 0. Birinci durumda 0. Bakın hem ikinci grafikte hem de üçüncü grafikte 0'dır. İkinci duruma baktığımız zaman 2H kadar bir sıvı var. O halde basıncı ne olsun mesela? P kadar artmış olsun. Veya 2P kadar, fark etmez. Üçüncü duruma baktığımız zaman şu 2H seviyesi değil mi? 2 katına çıkmış. 2H burada var. Şurası da komple 2H, 4H olur. Yani P iken 2P, 2P iken 4P, 2 katına çıkmış. 2 katına çıkan ben İki katına çıkan bir grafik bulacağım. Bakın dikkat edin. Değil mi? İkinci grafik buna uygundur. Buna da M diyebilirim. O halde K birinci grafik. Evet. L dördüncü grafik. Doğru. M ikinci grafik. Evet. Doğru seçenek A seçeneği olur. Devam edelim. Beşinci soru. Özdeş balonlar eşit büyüklükte şişirildikten sonra üzerlerine şekildeki gibi özdeş iki fincan tabaklı ve tabaksız olacak şekilde yerleştirilerek aşağıdaki deneyler yapılmıştır. Bu deneyler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Dikkat edelim, birinci deneyde balon patlamadan fincan tamamen doldurulmuş. İkinci deneyde ise fincan tamamen doldurulamadan balon patlamıştır. Sebebi ne olabilir? Dikkat edin, yüzey alanı azaldığı için. Yani burada bir katı basıncı olayı vardır. Yüzey alanı az olduğu için, değil mi? Tabak yok burada ve basınç fazla, balon patlamıştır. Hangisi söylenebilir? İki deneyin farklı sonuçlanması ağırlık farkından kaynaklanır. Hayır, yüzey alanı farkından kaynaklanır. Birinci deneyde fincanın altına daha küçük bir tabak konulursa balon patlar. Evet, bunu söyleyebilirim. Çünkü yüzey alanı azaldığı için balon patladı. Burada da yüzey alanı daha küçük olan bir tabak kullanırsam patlayabilir. Doğru seçenek B seçeneği olur. Devam edeyim. İkinci deneyde balonun patlamasında sıvı basıncı etkili olmuştur. Hayır, katı basıncı etkili olmuştur. İkinci deneyde fincanda daha yoğun bir sıvı kullanılırsa balon patlamaz. Hayır, daha yoğun bir sıvı kullanıldığı zaman yüzey alanı küçük, basınç zaten arttığı için ama yoğunluğu daha fazla kullandığın zaman yine bunun ağırlığı artacaktır, patlar. Bunu da bu şekilde eliyoruz. Doğru seçenek B seçeneği oluyor. Altıncı soruya baktığımız zaman sıvı basıncı sıvıların derinliği ve yoğunluğu ile doğru orantılıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğretmenin önerisi dikkate alınarak yapılmış en uygunu yani. Sıvı basıncı ile ilgili ödevi için eski zamanlarda kullanılan su depolarını inceleyen bir öğrenci hazırladığı yandaki maketi sınıfa getirmiştir. Öğretmen inceledikten sonra makette bir hata olduğunu belirtmiştir. Hatanın düzeltilebilmesi için bu depoların içindeki sıvı basıncından dolayı parçalanmalarını engellemek amacıyla etraflarındaki demir tellerin belirli bir kurala göre sarılması gerekir açıklamasını yapmış. Yani bakın şunu biliyoruz. Derinlik arttıkça sıvı basıncı artar. O yüzden en dipteki yerin daha sağlam yapılması lazım. Bu da nasıl gerçekleşir? Demir tellerin daha sığ olması lazım. Yani dipte şu şekilde sığ, yüzeye doğru şu aralık artar. Neye benziyor bu? Baraj duvarlarına. Baraj duvarları neden derinliğe doğru, yani dibe doğru kalınlaşıyor? Sıvı basıncı arttığı için değil mi? Aynı şekilde o zaman dipteki daha sığ olacak. Bakıyorum A seçeneğine, hayır, tam tersi. Bakın seyrek, aralık fazla, aralık az. Oysa ki aralık az olacak. Gittikçe aralık fazla olacak. A seçeneği gitti. Hepsi eşit aralıkta olmadı. C seçeneğine bakıyorum. Evet, diptekilerin aralıkları az. Daha sağlam yapılmış yani. Ve gittikçe aralık açılıyor. En uygunu C. D seçeneğine bakalım. Bakın aralık fazla sonra az. Hayır. Aralık az olacak. Ondan sonra aralıklar artacak. En uygunu C seçeneği oluyor. 7. soruya baktığımız zaman Etkinlik çubuk makarnaların gücü. Amacımız ne? Çubuk makarnaların üzerine tepsi konulduğunda kırılmadan kalmalarını sağlamak. Malzemelerde çubuk makarnalar var. 20 cm çapında strafor küpük ve tepsi kullanılmış. İstenilen sayıda makarna strafor köpüğe dik ve hepsi görülecek şekilde dizilmeli ve üzerlerine tepsi konulmalı. Etkinliği başarılı bir şekilde tamamlayan öğrencilerin oluşturdukları düzenekler aşağıdaki gibidir. Buna göre çubuk makarnaların strafor köpüklere uyguladığı basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakın dikkat ediniz. Ya ağırlıklar aynı. Tepsiler çünkü aynı tepsiler. Bölü yüzey alanı diyeceğiz değil mi? Yüzey alanlarına bakacağız. Yüzey alanları fazlaysa basınç azdır orada. Hemen sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12 makarna var. Yani yüzey alanı 12 S olur. Her bir makarnanın yüzey alanına S derse. 3 var. 6 değil mi? 9, 12. 12 S yüzey alanı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 12 S. Ve şurayı bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 S. Ağırlık aynıysa yüzey alanı fazla olanın basıncı azdır. Ağırlıklar aynı, yüzey alanları aynı. K'nın basıncı L'ye, L'nin basıncı M'ye. Değil mi? N'nin de en küçük olacaktır. Doğru seçenek B seçeneği oluyor. 8. soruya baktığımızda öğretmen sınıfa 2 adet lavabo pompası getiriyor. Lavabo pompalarını öğrencilerine gösterdikten sonra bunları aşağıdaki gibi karşılıklı gelecek şekilde sıkıştırıyor. Sonrasında sıkışmış halde olan pompaları öğrencilerinden ayırmalarını istiyor. Ancak öğrenciler bu pompaları ayırmakta oldukça zorlanıyor. Bakın dikkat edin, Magneber kürelerine benziyor değil mi bu? Evet, burada bu pompalar neden ayrılmıyor? İç basınç azaldığı için, yani vakumlandığında sen bunu bastırdığın zaman şu şekilde iç basınç azalıyor. İç basınç azaldığı zaman ne olacaktır? İç basınç küçüktür dış, yani dış basınç içten büyük olur şu şekilde. Bu açık hava basıncı iç basınçtan büyük olduğu zaman bunları birbirinden ayırmak oldukça zordur. Bakalım bu deneyle ilgili ifadelerin hangileri doğrudur? Öğrencilerin zorlanmasının sebebi açık hava basıncının pompanın içindeki basınçtan daha büyük olmasıdır. Açık hava basıncı evet, yani dış basınç büyüktür iç. Doğru. Pompaların birleşim yerlerinden hava girmesi sağlanırsa İçerideki basınç açık hava basıncından daha fazla olur. Hayır, burada dengelenir, eşitlenir değil mi? Şunu gönderiyoruz böyle. Pompalar daha düşük atmosfer basıncı olan bir yere götürülürse birbirinden ayırmak daha kolay olur. Evet. Ayrılmama sebepleri neydi? Şu açık hava basıncı, dış basınç dediğimiz, değil mi? Sen bu etkiyi azalttığın zaman tabii ki bunları birbirine ayırmak daha kolay olacaktır. Doğru seçenek B seçeneği olacaktır. Ve devam ediyoruz. 9. sorumuz. Sıkıştırılarak şekli bozulan bir pet şişenin önce yarısı sonra tamamı sıvı ile doldurulduğunda kapta meydana gelen şekil değişikliği aşağıda gösterilmiştir. Bakın şu şekilde bastırılmış. Bakın böyle bir şekil elde edilmiş. Ama sıvı doldurulduğu zaman şu şekil düzelmeye başlıyor. Yani daha şişiyor. Bakın şurası daha şişkin, burası daha ince böyle. Burası da yine şişiyor. O halde bu etkinlikle yargılarından hangilerinin doğruluğu kanıtlanabilir?
Birinci durum, birinci öncülümüzde yani sıvılar temas ettiği yüzeylere basınç uygular. Temas ettiği yüzeye basınç uyguladığı zaman değil mi? Yani tam düzelmese de şişmiş, öyle söyleyeyim yani. Bir şişkinlik oluşmuş. Birincisi doğru. Sıvı basıncı derinlik ile doğru orantılıdır. Evet, arttıkça derinlik artmış ve bakın dikkat edin düzelmeye çalışmış. Bu da doğru. Sıvı basıncı kabın şekline bağlıdır. Aslında bu doğru bir ifade ama bu etkinlikle kanıtlayamam. Kanıtlayabilmem için kabın şekline bağlı diyor ya. İki farklı şekilde kap olacak. Bunların basınçları aynı olacak. Yani içindeki sıvı yükseklikleri ve yoğunlukları. Aa diyeceğim bak işte basınç aynı. Kabın şekli farklı olmasına rağmen basınç aynı çıktı. Demek kabın şekline bağlı değil. Burada böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü tek bir, değil mi? Şişeyle bu deneyi yapmışım. Bunu da gönderdim. 1 ve 2 olacak. Doğru seçenek C seçeneği oluyor. Ve son sorumuza bakalım. 10. soru. Karadeniz'den Akdeniz'e doğru gidildikçe denizin tuzluluk oranı artar. Tuzluluk oranı artıyorsa yoğunluk da artar. Bakın şunu da şu şekilde yazayım. Yoğunluk artar. Yani derse ki aynı derinlikte Karadeniz'de Akdeniz'de nerede basınç fazla? Tabii ki Akdeniz'de basınç fazladır, sıvı basıncı. Karadeniz'den Akdeniz'e doğru giden bir denizaltının seyahati boyunca verilen konumlarda üzerinde oluşan sıvı basıncını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. 1'den 4'e doğru gittiğimiz zaman yoğunluk artacaktır. Bakın şurada da şu şekilde ifade edilmiş. Çözünen madde miktarı artıyor. Verilenlere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur bakın. 1 ve 2. konumlar arasındaki basınç değişiminde yoğunluk etkili olmuştur. 1 ve 2 bakın gittikçe birinci konumdan ikinci konuma geldiği zaman yoğunluk artıyor. Basınç artıyor. Basınç neden artıyor? Yoğunluk da etkili olmuştur burada. Neden? Sonuçta bir yoğunluk artmış. Bu artışta kesinlikle ve kesinlikle yoğunluğunda etkisi vardır. Çünkü H çarpı DG. G'yi pek kullanmıyoruz değil mi? Aynı bölgeler olduğu için yani yer çekimleri hemen aynı kabul ediliyor. H ve D. Değil mi? O zaman bu basıncın artmasında kesinlikle bunun da bir payı vardır diyoruz. Ve A seçeneği doğru. Ama diğer seçeneklere bir bakalım neden yanlışmış. Birinci konum üçüncü konuma göre yüzeye daha yakındır. Birinci konum üçüncü konuma göre yüzeye daha yakın. Bakın ilk önce artmış. Eğer ki derinlikleri aynıysa, değil mi? Yani bu denizaltının yüzdüğü yerde derinlikleri aynıysa üçüncü de daha fazla olmalıydı. Ama ben bakıyorum ki yoğunluk artmasına rağmen basınç azalmış. O zaman şu üçüncü de denizaltı yüzeye doğru çıkmıştır. Yani şu H bayağı bir azalmıştır. Şu şekilde azalmış, böyle çizeyim. O zaman birinci konum üçüncü konuma göre yüzeye daha yakın ifadesi yanlıştır. 3 1'e göre daha yüzeyde değil mi? Doğrusu odur. Üçüncü konumda denizaltı yüzeye daha yakındır diyeceğim. O halde bu yanlış. 2 ve 3. konum arasındaki basınç farkının nedeni yoğunluktur.
2 ve 3 nedenini söylüyor. Bak 2 ve 3 arasındaki, bakın eğer yoğunluk olmuş olsaydı yine söylüyorum, az önceki seçenek'i söyledim, artardı değil mi? Ama ben bakıyorum ki basınç azalmış. O zaman bunun sebebi derinliktir yani. Yoğunluk değil. Bu da gitti. 3 ve 4. konumlar arasındaki basınç değişiminde derinlik etkili olmuştur. Bir bakalım derinlik etkili olmuş mu 3 ve 4'te? Bakın gittikçe artmış değil mi? Ya burada derinlik de etkili olabilir ama yoğunluk da etkili olabilir. Sonuçta yoğunluk da değişiyor. O halde burada bir kesinlik yok. O yüzden D seçeneği alamıyoruz. A seçeneği kesin doğrudur diyoruz. Ve videomuz burada sona erdi. Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Henüz abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Bildirimleri açtığınızda yayınladığım her yeni videomda anında bildirim alıp vakit kaybetmeden izleme fırsatı buluyorsunuz diyorum. Ve başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.